Biliyorsunuz ki ülkenin dört bir yanında her gün yangınlarla uyanıyoruz. Bir haftadır, yaklaşık bir haftadır bu yangınlar devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Herkes hani Müslümanlıktan bahsediyor ya. Rabbi Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Azrail kapına geldiği zaman elindeki fidanı dik. Memleketini yak demiyor. Her şey para, para, para. Satılmayan toprağımız, suyumuz, karamız, havamız kalmadı. Ne malum onların yakmadığı? Ben de böyle söylüyorum. Onlar yaktı bütün bu ormanlarımızı. Çünkü ağaç düşmanı, yeşil düşmanı abi. Böyle bir şey var mı? Kur'an yazıyor bunu. Dik, elindeki bir fidanı dik diyor. Nasıl bir şey bu ya? Bakın bugünkü gazetede gene okudum. Bizim söndürme uçaklarımız 22 tanesi şu anda hangarda çürümüş vaziyette bekliyor. Peki her şeye paranız var. Saraylar, saraylar, saraylar. Sarayların birini yıkın, uçaklarımızı onarın ve ormanlarımızı çok çabuk söndürün. İşte bu kadar. Sırf kendiniz yemeyin. Halka da yedirin. Halka, halka. Korkmayın hiçbiriniz, biz bu memleketi sonuna kadar koruyacağız. Tamam mı çocuğum? Biz bu memleketin sahibiyiz. Öyle yalancı dindarlardan değilim. Söylersem inanmazsın, ben de kendim hafızım.